Waking up the street. I just want you all to hear it. Waking up the street. I just want you all to hear it.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, bugün sizlere bir online e, dermokozmetik olarak alışveriş yapabileceğiniz bir siteden bahsetmek istiyorum. E, bu site de portakal rengi nokta com sitesi. E, tanışmak amaçlı bana bir takım ürünler gönderdiler. Hem onlardan bahsetmek istiyorum hem de site açıkçası çok içime sindi. E, hepinizin kafasında online alışverişte bazı sorular olabiliyor. E, onlara güzel cevap bulduğumu düşünüyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim bu siteyi. E, portakal rengi nokta com bu sene faaliyete geçmiş olan ama eskiden belki duymuşsunuzdur, Nareza hala var sanıyorum. E, Nareza e, olarak tanıdığımız bir online alışveriş sitesinin sahiplerinin açmış olduğu yeni bir alışveriş sitesi. E, online alışveriş yaparken hepimizin aslında çok dikkat ettiği iki nokta var. Bir tanesi müşteri memnuniyeti. Alışveriş yaptığınızda soru soracak, işte kargonuzun, gönderinizin ne durumda olduğunu öğrenebilecek bir yetkili bulmak her zaman maalesef mümkün olmuyor. Maillerimize de cevap falan alamıyoruz çoğu zaman. Ee, büyük sıkıntı oluyor. Bu yüzden e, müşteri güveni, müşteri memnuniyeti hepimiz için çok önemli bir tanesi. E, bir diğeri ise aslında belki bundan çok daha önemli, güvenli, güvenlikli bir site olması. Ee, özellikle kredi kartı bilgilerimizi veriyoruz, işte adreslerimizi veriyoruz vesaire. Ee, şimdi firma ile ilgili ben birazcık böyle bir inceleme yaptığımda, e, elimde ben bilgilerim de var, yanlış bilgi vermemek adına buradan sizlere aslında birazcık da bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi her şeyden önce dediğim gibi müşteri memnuniyetini çok önemseyen bir firma. E, çağrı merkezi işletiyorlar ve sorularınız kesinlikle cevapsız kalmıyor. E, alanında bilgili güzellik uzmanları, ürün kullanımları, kargo ve teslimat konusunda da e, telefonda detaylı verebilen, e, verebilen bir firma. E, esas e, benim dikkatimi çeken ve daha önce de duymamış olduğum aslında bir e, sistem şu ki e, portakal rengi nokta com güvenliğin en böyle güzel örneklerinden bir tanesiymiş bu. E V S S L diye bir güvenlik sertifikası kullanıyor. E, bu güvenlik sertifikasını almak aslında e, oldukça zormuş, onu öğrendim ve rakipleri tarafından da aslında pek kullanılmayan, e, bilinmeyen ve kullanılmayan bir sistemmiş. Bu e, sertifika alması oldukça zor ve dünyanın önde gelen S S L firması Comodo tarafından sağlanıyor. Son derece sade, kullanıcı odaklı kullanılmaya hazırlanmış bir site. E, mobil alışveriş olarak yapabiliyorsunuz. Site tasarımında e, cep telefonunuzdan da işte ürünleri inceleyebiliyorsunuz. Kategoriler oldukça güzel kategorize edilmiş. E, dermokozmetik ürünlerinden medikal ürünlere, gıda takviyeleri vesaire buluşmuş e, bu sitede. E, D D F, Bioderma, Darphin, Caudalie, e, Johnson Brackett gibi e, önde gelen de bu bildiğimiz dermokozmetik markalara da sitelerinde, satışlarında yer vermişler.
E, açıkçası dediğim gibi özellikle bu güvenlik sertifikası olayı benim oldukça içime sindi. Çünkü siz de bana ara ara soruyorsunuz ki abla güvenli midir bu site alışverişte, e, nasıldır diye. Dediğim gibi bu site içime sindi. Bana gelen paketlerde oldukça güzel ka-, e, kar-, kargoda paketlenmişti. Çok da hoşuma gitti. Şöyle ilk ürün, e, Caudalie'nin Fleur de Vin, e, parlamasın ama şöyle bilmiyorum nasıl gözüküyor. Şöyle bir ikili set. Bir tanesi, e, parfüm vücut spreyi, e, olarak kullanabilecek bir ürün. Bir diğeri ise duş jeli. E, bu tarz ürünlerde böyle kofre olarak kullanmak birazcık daha hep verimli sonuç almanızı sağlıyor. Şöyle, e, bilmiyorum görebilecek misiniz ama burada bir üzüm salkımı, e, olarak böyle dekore edilmiş. Çok şey şık, e, zaten cam şişe. E, bu bir aslında vücut parfümü diyebiliriz. E, parfüm yoğunluğunda değil. İlk kokladığınız zaman aa, bu böyle bir limon kolonyası gibi geliyor fakat derinden gerçekten böyle bir üzüm, üzüm çekirdeği kokusunu alıyorsunuz. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Zaten Caudalie markası tamamen yüzde sıfır paraben, e, vesaire gibi, e, sodyum gibi, sülfat gibi, e, zararlı maddeler içermiyor. Bu parfüm seti de üzüm çiçeği aromalıymış. E, yalnızca Haziran ayında açan üzüm çiçeklerinin kokusunu cilde taşır denmiş. Pembe biber ve beyaz gül notalarını da içinde barındırarak cilde ferahlık ve, e, hoş bir koku verir denmiş. Günün her saatinde de kullanabilirsiniz. iki üç gündür ben bu parfümü kullanıyorum arkadaşlar. Gün içinde kesinlikle tazeleme istiyor. Bu konuda bunu söyleyebilirim. E, yazın böyle daha ferahlamak istediğinizde vücut spreyi formunda kullanabileceğiniz, çok fazla kalıcılığı olmayan ama rahatsız etmeyen hoş, ferah bir kokusu var. Özellikle genç kızların da çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. E, duş jelini henüz kullanmadım ama dediğim gibi, e, bunlar eğer set olarak kullanılırsa da oldukça verimli olacağını düşünüyorum. Bir diğer, e, paketimden gelen ürün, e, Carolina A'nın susuz manikür, e, seti. Bu marka değil ama ben başka bir markayı kullanmıştım. Böyle elinize eldiveni geçiriyorsunuz ve içinde E vitamini ve keratin var. Tırnaklarınız ciddi anlamda böyle yumuşuyor, tırnak etleriniz, e, güzel bir bakım sağlıyor. E, fiyatları hakkında bilgim yok. Ben aşağıya link bırakacağım. Siteyi de tabii ki mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum size. Bu üründe böyle ayda bir falan yapılabilecek tırnaklarınız için güzel bir bakım ürünü diye düşünüyorum. Şöyle Seyahat Boy Bioderma'nın Sensibio H iki O'su konulmuş. Bunu zaten artık benim ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Söylemeye hiç gerek yok. Ee, bir de daha önce denememiş olduğum Vichy'nin Purette Thermal üçü bir arada olan yine cilt temizleme suyu. E, misel solüsyon Vichy'ninkini denememiştim. Bunu da denemek istiyorum. Eğer merak ederseniz bana sorabilirsiniz bir müddet kullandıktan sonra. Elbette ki sizlerle yorumlarımı paylaşmak isterim. Ve son ürün aslında, e, böyle <laughs> oldukça da hoş. E, sanıyorum bu da Seyahat Boy olması lazım. Institut Esthederm'in Youth Cellular Spray. E, anti-aging özellikli olan bu bir aslında termal su, e, mantığıyla çalışan bir ürün.
Şöyle makyajınızdan önce ya da makyajınızdan sonra cildinizi ferahlatmak istediğiniz her anda birazcık da anti-age özelliği olan bir ürün. Hatta ben şöyle sabah sıktım makyajımın altına ama şimdi tekrar böyle sizin yanınızda sıkmak istiyorum. Birazcık çalkalayayım. Herhangi bir kokusu yok. Bu beni oldukça e, memnun etti. Çünkü bu tarz ürünlerde koku olduğu zaman yüzüme siniyor ve bir müddet sonra beni rahatsız ediyor. E, cilt tarafından biraz zor emiliyor ama e, mesela ben sabah nem e, sürdükten sonra makyajımdan önce cildimin böyle biraz daha nem kapasitesinin açıkçası artmış olduğunu gözlemledim. İlk birkaç gündür bunu da kullanıyorum. Dediğim gibi özellikle de nem arttırma kapasitesinin olduğu da söyleniyor açıklamalar kısmında. Ee, benim aklıma gelen e, arkadaşlar e, sormak istediğiniz ya da bir şey varsa lütfen aşağıya yorum bırakın. Ya da dediğim gibi e, siteyi de inceleyebilirsiniz. Portakalrengi nokta com sitesinde inceleyebilirsiniz. E, onlara da tabii ki soru sorabilirsiniz. Her zaman açık olduklarını biliyorum. E, bence denenesi diye düşünüyorum. E, az önce dediğim gibi özellikle müşteri memnuniyeti ve güvenlik sertifikalarının bulunması bence bir e, online alışveriş sitesine, özellikle dermokozmetik alışveriş sitesine e, bir şans vermek için güzel bir fırsat diye düşünüyorum. Umarım sizler de bu siteden ihtiyacınız olan ürünleri alıp memnun kalırsanız ve benimle de tabii ki paylaşırsanız çok çok sevinirim. E, bu ürünler için de benimle paylaştığı için de portakalrengi nokta com'a çok çok teşekkür etmek istiyorum. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.